O anı bilirsiniz. RSI aşırı alım bölgesine gelir, satış için heyecanlanırsınız ama fiyat düşmek yerine RSI sonsuza kadar sıkışmış gibi görünürken gitgide daha da yükselmeye devam eder. Kafa karıştırıcı değil mi? Piyasanın yorgun olduğunu düşünürsünüz ama aslında olan büyük paranın yeni girdiğidir. Bu keskin aşırı alım zirveleri genellikle piyasanın dönmeye hazır olduğu yerler değil, kurumsal yatırımcıların sessizce pozisyon yüklediği yerlerdir. Ve onlar girdiğinde hacimleri o kadar ağırdır ki RSI gibi göstergeleri aşırı uçlara iter. Bu videoda akıllı paranın tam olarak ne zaman piyasaya girip çıktığını ortaya çıkarmak için birlikte çalışan iki güçlü göstergeyi göstereceğim. Eğer hiç erken girmekten veya bir hareketin yanlış tarafında kalmaktan yakalandıysanız, bu araçlar fiyat hareketini nasıl gördüğünüzü tamamen değiştirecek. Bu yüzden sonuna kadar kalın. Çünkü bu kurulum sakin, düz piyasa fazlarından hemen sonra gelen büyük çıkış hareketlerini tespit etmek için yapılmıştır. Pekala, TradingView'dayım. İlk göstergemizi ekleyelim. Göstergelere tıklayın. Sonra şunu yazın: Pump Alerts. Unknown Unicorn tarafından oluşturulanı seçin. Ekledikten sonra iki kesikli seviye ile birlikte yukarı aşağı hareket eden beyaz bir çizgi göreceksiniz. 0,5'te yeşil kesikli bir çizgi ve 10'da kırmızı kesikli bir çizgi. Yeşil çizgi küçük pompaları temsil eder ancak odağımız kırmızı çizgidedir. Çünkü piyasaya giren büyük yatırımcıların neden olduğu büyük hareketleri işaretler. Beyaz çizgi o kırmızı seviyenin üzerine her çıktığında güçlü bir kurumsal faaliyet olabileceğini işaret eder. Ancak sadece buna dayanarak bir işlem açmayız. Bu sadece erken uyarımızdır. Harekete geçmeden önce başka bir göstergeden onay almamız gerekir. Göstergeler sekmesine geri dönün. Ve şunu yazın: Loan V4 Bullish Smart Money. Loan 94 tarafından yazılan bu göstergeyi işlem grafiğinize ekleyin. Yani grafiğinize ekleyin ve bu araç başlangıçta ani manipülatif hareketlerin yaygın olduğu kripto piyasası için oluşturulmuştu. Ancak Forex ve diğer piyasalarda da harika çalışıyor. Burada bir dakikalık Bitcoin grafiğini kullanıyorum. Eklendikten sonra grafiğin altında kırmızı ve yeşil arasında değişen renkli bir bant, trend takipçisi olarak hareket eden yeşil bir çizgi ve altta bir histogram fark edeceksiniz. Histogram tüm sihrin gerçekleştiği yerdir. Piyasadaki büyük oyuncuların aktivitesini gösterir.
Çubuklar mavi olduğunda büyük yatırımcıların yavaşça satın almaya başladığı anlamına gelir. Yeşile döndüklerinde genellikle keskin bir fiyat hareketinin başlangıcı olan güçlü kurumsal alım baskısını gösterir. Açık kahverengi çubuklar küçük bir geri çekilmeyi ifade eder. Siyah çubuklar yavaş çıkışları ifade eder ve kırmızı çubuklar akıllı paradan gelen agresif satışı veya likidasyonu temsil eder. Peki bununla nasıl işlem yaparız? Sadece her iki göstergede aynı anda sinyal verdiğinde gireriz. Bu Pump Alerts göstergesindeki beyaz çizginin kırmızı eşiği aşması ve aynı zamanda Smart Money göstergesindeki histogramın yeşile dönmesi gerektiği anlamına gelir. Bu birlikte olduğunda genellikle büyük bir pompanın başlangıcını işaret eder. Ama unutmayın, bu kurulumu sadece sinyaller görünmeden önce piyasa düz veya sakinse alırız. Akıllı para piyasa zaten trenddeyken değil, sakin ve sıkıcı göründüğünde girer. İşte bu sonrasında o patlayıcı çıkışları yaratır.
Çevrenizdeki herkesin yapay zekadan faydalandığını düşünüyor ama nereden başlayacağınızı bilmiyor musunuz? Daha fazla beklemeyin, bugün başlayın. Ücretsiz ticaret botumuzun kullanımı basittir, yapay zeka ile güçlendirilmiştir ve size her gün %1'e kadar kar kazandırabilir. Şimdiden 50 binden fazla üye katıldı. Ücretsiz erişim için hemen aşağıdaki bağlantıya tıklayın. Bu, yapay zekanın gücünden yararlanma ve finansal artışa doğru bir adım atma şansınız.
Bir örnek ele alalım. Burada piyasa yan yana hareket ediyordu. Güçlü bir yön yok, mumlar küçük ve hacim düşüktü. Aniden Pump Alerts'taki beyaz çizgi kırmızı eşiğin üzerine fırladı ve histogram parlak yeşile döndü. Bu bizim mükemmel kurulumumuzdu. Yani buradan bir alım pozisyonu açabiliriz. Stop loss son swing low'un altına kondu ve hedef riskimin 1,5 katı. Hemen sonraki mumda fiyat fırladı ve kolayca kar alım seviyesine ulaştı. İşte bu kurulumun yakaladığı momentum patlaması budur. Anahtar sabırdır. Oynaklık sırasında değil, düz bir fazdan sonra her iki sinyalin aynı hizaya gelmesini bekleyin. İşte başka bir örnek. Fiyat yine küçük hareketlerle konsolide oluyordu. Sonra her iki gösterge birlikte momentum kazandı. Pump Alerts kırmızı çizgiyi yukarı kırdı ve Smart Money histogramı yeşile döndü. Bu, yukarı yönlü büyük bir çıkışın olmak üzere olduğunu gösteriyordu. Yani buradan bir alım pozisyonu açacağız. Stop loss'u son swing low'un hemen altına koyun. Daha düşük zaman dilimlerinde işlem yapmanın katı risk yönetimi gerektirdiğini unutmayın. Ve yine hareketin başladığını görebiliyoruz. İlk birkaç mum yavaş görünüyordu ama sonra hacim patladı ve fiyat hızla yükseldi.
İşte bu, kurumlar piyasa uyurken girdiğinde olur, sonrasındaki çıkış hızlı ve güçlüdür. Her zaman hatırlayın, eğer yeşil bir histogram görüyorsanız ama beyaz çizgi henüz kırmızı seviyeyi geçmediyse atlayın. Sahte sıçramaları filtrelemek için her iki onayın birlikte olmasına ihtiyacınız var. Şimdi kaçınmanız gereken birkaç kötü kuruluma bakalım. Bu örnekte histogram yeşile döndü ancak pompa çizgisi kırmızı eşiği aşmadı. Onay yok. Bu yüzden atlıyoruz. Başka bir durumda beyaz çizgi kırmızı çizginin üzerine fırladı. Ancak histogram henüz yeşil değildi. Yine atlayın. Sinyaller aynı hizada olmadığında bunlar genellikle sahte hareketler veya tuzaklardır. Fiyatın biraz hareket edebileceğini ama devamının gelmeyeceğini fark edeceksiniz. Tüm fikir mükemmel uyumu beklemektir. Bu yönteme hassasiyetini veren de budur. Ve bir şey daha, eğer piyasa zaten trenddeyse bu kurulumu kullanmayın. Bu strateji trendleri kovalamak için değildir. Piyasa sakin bir dönemden uyandığında çıkışı yakalamak içindir. Bir çıkıştan önce piyasanın ne zaman düz olduğunu onaylamak istiyorsanız ADX veya Andean Oscillator gibi araçları da kullanabilirsiniz. Bu göstergeler düşük değerler gösterdiğinde oynaklığın düşük olduğu anlamına gelir ve bu da pompa sinyallerinizi izlemek için mükemmel bir zamandır. İkisi aynı hizaya geldiğinde işlem yapmaya hazırsınız. Bu yaklaşım satış sinyalleri için de ters yönde harika çalışır. Unutmayın, hiçbir strateji %100 kazanç oranı vermez ve bu da farklı değildir. Kayıplar her zaman işlemin bir parçası olacaktır ve riskiniz kontrol altında olduğu sürece bu sorun değildir. Bu stratejiyi fiyat hareketi onayı ile birleştirin. Anahtar bölgeleri, trend çizgilerini ve destek direnç seviyelerini kontrol edin. Her iki göstergede o bölgelerin etrafında onay verdiğinde en temiz ve en patlayıcı kurulumları yakalayacaksınız. Sonuç olarak Pump Alerts göstergesi size piyasaya ne zaman büyük hacim dalgalarının girdiğini gösterir ve Loan V4 Smart Money göstergesi bu hacmin gerçek bir birikim mi dağıtım mı olduğunu onaylar. Birlikte kurumsal yatırımcıların büyük hareketten önce tam olarak ne zaman yükleme veya boşaltma yaptığını tespit etmenize yardımcı olurlar. Düz bir fazdan sonra her iki sinyali bekleyin, yapı ile onaylayın, riskinizi uygun şekilde yönetin ve genellikle çoğu yatırımcıyı geride bırakan aynı çıkış hareketlerini yakalamaya başlayacaksınız. Bu açıklamayı faydalı bulduysanız beğenin, abone olun ve bir sonraki videoda ne görmek istediğinizi yorumlarda bana bildirin. Videoyu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler ve bir sonrakinde görüşmek üzere.